Şimdi En İyi Kadın Haber Sunucusu ödülü var. En İyi Kadın Haber Sunucusu ödülü Show TV ekranındaki ezber bozan haberciliğiyle Ece Üner efendim.
Hayvanları koruyalım. Çocuk Yürekleri ağza getiren Ana Haber'e hoş geldiniz. Hafta içi her akşam sizlerle. Evet, çok heyecanlı bir an gerçekten. Önce, her şeyden önce beni hem köklendiren hem kanatlandıran anneme ve babama çok teşekkür etmek istiyorum. Ve tabii ki bana Show TV ekranlarını açan çok kıymetli Ciner ailesine, çok kıymetli yöneticilerime, Show'un genel yayın yönetmenine Rıdvan Bıyık'a, hepsine çok teşekkürlerimi, minnetimi sunmak istiyorum. Ama en büyük teşekkür kuşkusuz halka, Hürriyet okurlarına, beni seçen, bu ödüle layık gören tüm değerli, kıymetli insanlara. Her zaman şuna inandım. Halkın sesi, hakkın sesi gerçekten ve mümkün olduğu kadar o sesi çıkarmaya çalışıyorum. Kurduğum her cümlede, seçtiğim her cümlede haberleri sunarken. Kelebek, annem babam bilirler. Küçükken ilk söylemeye çalıştığım kelimelerden bir tanesi lebelek dermişim küçükken, kelebek diyemezmişim. Benim için o kadar önemli bir sembol ki hayatta aslında. Şöyle, hep omzunuzda ama yükünü hiç hissetmezsiniz. Öyle bir güzelliktir kelebek. Ben de bu ödülü aldığım andan itibaren, alana kadar da, aldıktan sonra da hep bu sorumluluğu taşıyacağım. Kaybedenlerin, zor durumda olanların, yardıma ihtiyacı olanların, sesini çıkaramayanların sesi olarak onların her zaman omzunda ama yükümü hiç hissettirmeden, ağırlığımı hiç hissettirmeden orada duracağımın sözünü vermiş olayım bu ödül vesilesiyle. 46. Altın Kelebek ödüllerine, seçenlere, seçtirenlere sonsuz teşekkürlerimle.